E, deplasmanda oynadık. Biz de tabii zor bir dönemden geçiyor. İki deplasman maçında e, çok ucuz kaybettik. Onun da bir travması var takım üzerinde. Zaten sezon başından beri saha dışında güvensizlik ortamı yaratılıyordu, ama bunu aldığımız sonuçlarla kapatmaya çalışırken iki maçta kaybettiğimiz e, altı puan e, ligde tabii konumumuzu da etkiledi. Bir de e, kamuoyunda özellikle bizim taraftarlar arasında bir güvensizlik olması için her gün onlar konuşuldu. Tabii ki eleştirilebilir. Ben bu konuya değinmek istiyorum ve yayıncı kuruluşu yüzüne karşı da söyledim az evvel. Şimdi de söyledim. Tarafsızlığına inanmıyorum ve iyi niyetli olduklarını düşünmüyorum. E, çünkü onlar yok etmeye çalışıyorlar, ama bizim taraftarın da o konuda uyanması gerekiyor. Şimdi e, siz yorumlarla zaten niyetinizi belli edebilirsiniz, ama asıl belgelerle belirtmesi çok kötü. Biz Pendik maçında attığımızda golü, e, o golü hiç e, rahatsız olmadan gol iptal olduktan sonra konuşmayan kurum bir başka maçta gol olduğu zaman o görüntüyü veriyorsa benim konuşacak bir şeyim yok. Yani istediğin zaman o görüntüyü devreye sokarsın, istediğin sokmazsın.